HERKESE MERHABA ARKADAŞLAR, KANALIMA HOŞ GELDİNİZ. BUGÜN GÖLDEYİZ, KAVAK DİKECEĞİZ. ÖNCE KAVAK DİKECEĞİMİZ ALANI AÇACAĞIZ. BURASI 10 YILDIR FALAN BİR ŞEY İŞLEM YAPILMADI. O YÜZDEN GÖRDÜĞÜNÜZ GİBİ ETRAF BÖYLE İNSAN BOYUNDAN FAZLA SAZLIK DOLU. BURADA ESKİ KAVAK KÖKLERİ DE VAR. O YÜZDEN ZİNCİRLE YAPARKEN ONLARA DA BİR YANDAN DİKKAT ETMEMİZ GEREKİYOR. ÇÜNKÜ ZİNCİRİ KOPARTIYOR, O YÜZDEN İŞ AKSIYOR. Şimdi burası sulak arazi olduğu için burada bir tek çare kavak yapılıyor. Diğer türlü havanın kurak gitmesi lazım ki mısır falan ekilir. Şöyle gördüğünüz gibi üstten falan vurduk bunlara. Bakın şurada kök var. Yani hemen etrafı kök. Şurası şöyle. Fazla dip gidemiyoruz. Makineye zarar veriyor. O yüzden önce bir üstten alıp ortalığı açacağız. Ondan sonra da duruma göre dipten şey yapacağız. Dibi temizleyeceğiz. Önce şöyle üstten üstten vurup bir ortalama açalım. Neresi, nereden nereye onu bakacağız. Toplamda burada bir 10 dönümlük bir yer var herhalde. Yanlış söylemedilerse. Yani şu an yüksek bir yere gidip bu ortamı göstermem lazım ama burada yükseğe çıkacağım yer çok uzakta kaldı. Bakın ben burayı açtım. Bunun etrafında kanal var. Bir yandan da kanal riski var. O yüzden temkinli davranmamız lazım. Şu traktörü kanala yuvarlamayalım bir de.
Evet arkadaşlar, bahçenin bu tarafını bitirdik. Şu kanal ağaca kadar olan yer tertemiz oldu. Daha devam edecektik de zinciri kopardık. Zincirin biri şey yaptı, koptu. Bir kez daha kopmuştu, onu buldum. İkinci bir daha koptu. Şöyle gördüğünüz gibi kanalı boydan boya temizledim. Yarın da bu tarafı açacağım ileri doğru. O tarafı da geçelim. Burayı da göstereyim size. Bu üst tarafı, kanal tarafını işte içeri doğru 5-6 metre temizledim komple. Hem üstünden bir tur hem de alttan silme bir tur yaptım. Burası toprağı yumuşak. Köklere denk gelince sağa sola savuruyor. Şunun boyuna bakın. Ağaçla aynı boya gelmişler hemen hemen. Bizim iki katımız olmuş.
Yani sınır burası arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz bir 30 metrelik falan bir ara var. 20-30 metre. Yarın bu arayı halledeceğiz. Sonra içeri doğru, bu taraflara doğru gireceğiz. Ondan sonra silmece yeri halledeceğiz. Ama şimdilik zincir koptu. Şimdi yeni zincir alacağız. Yarın devam edeceğiz. Şimdi bugünlük bu kadar arkadaşlar. Artık yarın devam edeceğiz. Yarın görüşmek üzere.